Hanım kışlık üniformayı yıkamış, kurumamış daha. Biz de böyle geldik, ne yapalım? Damatlıklarla mı gelelim yani? Abi şeyi bana ver. Senin montunu bana ver, biraz üşüdüm ya. Haydi bakalım.
Aman dikkat edin başkomiserim.
Sen gel bakalım haritanın başına geç bakalım. Geç bakalım bu mevsimde en soğuk şehir neresi acaba? Bul bakalım onu Selahattin. Bul çünkü bir daha şu görev yerin orası olacak. Geç haritanın başına. Geç.
Başkomiserim! Başkomiserim burnuma kötü kokular gelir.
Kötü kokular. Mis gibi çamaşır yeni yıkanmış çamaşır kokusu. Kötü mötü koku alamıyorum ben. Nereden geliyor kötü koku sana? Nedir bunlar ya?
Şşş, Çağatay.
Ha.
Şş, baksana bir. Sana, şş, sana diyorum bir bak ya.
Ha. Ne var?
Ya oyun oynayalım.
Ya bir
Sus, bir, bir sus, bir sus.
Sana diyorum ya abi.
Dikkatimi toplayamıyorum, bir sus. Şu sesi de kıs ya da kapat. Öf! Dikkatimi toplayamıyorum, bir şey yazamıyorum ya.
Allah Allah. Çağatay Bey'e bakın. Yazar aldı ya. Artiste bak. Sen kim artistlik yapıyorsun burada?
Vallahi sokarım kaleme ha.
Allah Allah. Oh.
Selam gençler ve kendini genç sananlar.
Oh. Neredesin baba ya? Kayboldun. Nereye gittin?
İşim vardı, onu hallettim.
Ne işi ya?
He.
Aa, o ne ya?
<laughs> He, bir şey aldım.
Aa, bir bakayım ya. O ne ya? Bir versene.
Dokunma. Nine.
Neden ya?
Senin değil. Çağatay'ın o. Çağatay'ı aldım.
Bana mı?
Evet.
Tamam baba sana hiçbir şey demiyorum. Geç.
Dayı ya. Tahmin ettiğim şey mi? Herhalde tahmin ettiğim şey.
İnşallah açamazsın. İnşallah açamazsın da bir şey yapamazsın.
Konuşma be.
Bozulur. Neyse artık o.
Kıskançlık yok oğlum. Kıskançlık yok.
Ha. Oh. Oh.
Olacak olacak. Dur ben de yardım edeyim.
İnşallah olmaz. İnşallah olmaz. Açılma açılma.
Kıymetli ya, o yüzden zor açılıyor.
He he.
Kıymetli şeyler zor açılır oğlum.
Evet Bekir Efendi, anlat bakalım bu pis kokular nereden çıktı? Ne, ne, neden bahsediyorsun? Ne pis kokusu?
Başkomiserim, dikkatle beni izleyin.
Evet.
Tut bunu, git o tarafa. Ama buraya git, bu tarafa git. Uzat, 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 uzat. Çek, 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 çek. Tik tut, düz tut. Sayın ve sevgili başkomiserim. Ha bu gördüğünüz bir kere çorap. Nedir? Normal. Bu potor.
Foto, evet.
Potor. Bu iç don yani. Bunu da anlayabilirim. Ama bunlar mandal. Çok güzel. Bu da potorun üstü.
Evet, üstü.
Yani fanile. Gördünüz mü? Bu da normal. Bunu da anlıyorum. Fakat gel gelelim ki bu komiser elbisesini anlayamıyorum. Onun için de pis kokular dönüyor.
Komiser elbisesi.
Evet.
Bak bakalım ona, yıldızı var mı onun? Ceketin yıldızı var mı? Bak bakalım. Bak bakalım ceketin yıldızı var mı? Yıldız var mı? Bak bakalım ona. Ne görüyorsun orada?
Bir, iki, üç. Üç tane yıldız göreceğim başkomiserim.
Üç yıldız ne demek oluyor?
Başkomiser.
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 Demek ki komiser değilmiş. Başkomisermiş o.
Demek ki başkomiserim.
Evet.
Bu mahallede bir tane sahte başkomiser daha var.
Evet.
Bir tane başkomiser o sizsiz. Ben anlamıştım bir pis kokular döndüğünü.
Sahte başkomiser var.
Evet.
Bekir, tam olarak nereden buldun bunu?
Sizin mahallede başkomiserim. Sizin sokakta.
Tam olarak bizim balkonun altında.
Yok, sizin evin dönü, evet, balkonun tam altında buldum.
Tam bizim balkonun altında buldum bunu.
Evet başkomiserim.
Evet.
Başkomiserim, yoksa bu sizin üniforma olmasın ya?
Allah Allah. Nereden çıkardın ya?
E başkomiserim işte sizin balkonun altında düşmüş. E demek ki bu çamaşır ipi sağlam asılmamış.
He.
O da rüzgardan uçmuş gitmiş yani.
He. Bak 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 görüyor musun? Selahattin Bey gördün mü? Hemen anladı onu. Selahattin, ara sıra o sepet kafana çalışıyor olması beni gerçekten mutlu ediyor ya.
<laughs> Teşekkür ederim başkomiserim, sağ olun.
<clears throat> Demek ki neymiş? Benimmiş bunlar. Pis koku mis koku da yok. Yeni yıkanmış bunlar. Tertemiz çamaşırlar ya. Ne zaman dedin sen bunları, ne zaman buldun?
Dün gece başkomiserim.
Dün gece.
He.
Bak ben, ben bir taneme dedim ki benim ceketimi ver, ceketim nerede dedim. Dedi ki ben onları yıkadım kurumadı dedi bana. Hava da güzel dedi. Hava güzel sen böyle git dedi bana. Peki. Hı.
Kim demiş?
Ya yenge hanım dün gece başkomiserimin üniformasını yıkamış Bekir. E sabah uçup gittiğinde başkomiserime söylememiş işte.
He.
Muhabbetiniz bol olsun beyler ya. Çay ister misiniz? Çay söyleyelim. Çek... Ben sana çekirdek yemeği yasak etmedim mi Beşir? Görev başındayken çekirdek yemek yasak demedim mi Beşir? Bundan sonra üniformalıyken görev başında çekirdek yemek yasak. Kapalı alanlarda çekirdek yemek yasaklıyorum sana. Çık dışarı! Çık dışarı!
Çık dışarı.
Çık dışarı. Bunu öğrenmen gerekiyor artık ya. Çık dışarı demek istiyorum. Çık dışarı.
Bırak. Hı. Versene Bekir, nereye götürüyorsun?
Yürü git!
Emredersin başkomiserim.
Bekir Efendi anlat bakalım bu pis kokular nereden çıktı? Ne, ne, neden bahsediyorsun? Ne pis kokusu?
Başkomiserim, dikkatle beni izleyin.
Evet.
Tut bunu, git o tarafa. Ama buraya git, bu tarafa git. Uzat, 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 uzat. Çek, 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 çek. Tik tut, düz tut. Sayın ve sevgili başkomiserim. Ha bu gördüğünüz bir kere çorap. Nedir? Normal. Bu potor.
Foto, evet.
Potor. Bu iç don yani. Bunu da anlayabilirim. Ama bunlar mandal. Çok güzel. Bu da potorun üstü.
Evet, üstü.
Yani fanile. Gördünüz mü? Bu da normal. Bunu da anlıyorum. Fakat gel gelelim ki bu komiser elbisesini anlayamıyorum. Onun için de pis kokular dönüyor.
Komiser elbisesi.
Evet.
Bak bakalım ona, yıldızı var mı onun? Ceketin yıldızı var mı? Bak bakalım. Bak bakalım ceketin yıldızı var mı? Yıldız var mı? Bak bakalım ona. Ne görüyorsun orada?
Bir, iki, üç. Üç tane yıldız göreceğim başkomiserim.
Üç yıldız ne demek oluyor?
Başkomiser.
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 Demek ki komiser değilmiş. Başkomisermiş o.
Demek ki başkomiserim.
Evet.
Bu mahallede bir tane sahte başkomiser daha var. Evet. Bir tane başkomiser o sizsiz. Ben anlamıştım bir pis kokular döndüğünü.
Sahte başkomiser var.
Evet.
Bekir tam olarak nereden buldun bunu?
Sizin mahallede başkomiserim. Sizin sokakta.
Tam olarak bizim balkonun altında.
Yok, sizin evin dönü, evet, balkonun tam altında buldum.
Tam bizim balkonun altında buldum bunu.
Evet başkomiserim.
Evet.
Başkomiserim, yoksa bu sizin üniforma olmasın ya?
Allah Allah. Nereden çıkardın ya?
E başkomiserim işte sizin balkonun altında düşmüş. E demek ki bu çamaşır ipi sağlam asılmamış.
He.
O da rüzgardan uçmuş gitmiş yani.
He. Bak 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 görüyor musun? Selahattin Bey gördün mü? Hemen anladı onu. Selahattin, ara sıra o sepet kafana çalışıyor olması beni gerçekten mutlu ediyor ya.
<laughs> Teşekkür ederim başkomiserim, sağ olun.
<clears throat> Demek ki neymiş? Benimmiş bunlar. Pis koku mis koku da yok. Yeni yıkanmış bunlar. Tertemiz çamaşırlar ya. Ne zaman dedin sen bunları, ne zaman buldun?
Dün gece başkomiserim.
Dün gece.
He.
Bak ben, ben bir taneme dedim ki benim ceketimi ver, ceketim nerede dedim. Dedi ki ben onları yıkadım kurumadı dedi bana. Hava da güzel dedi. Hava güzel sen böyle git dedi bana. Demek ki.
Kim demiş?
Ya yenge hanım dün gece başkomiserimin üniformasını yıkamış Bekir. E sabah uçup gittiğinde başkomiserime söylememiş işte.
He.
Muhabbetiniz bol olsun beyler ya. Çay ister misiniz? Çay söyleyelim. Çek... Ben sana çekirdek yemeği yasak etmedim mi Beşir? Görev başındayken çekirdek yemek yasak demedim mi Beşir? Bundan sonra üniformalıyken görev başında çekirdek yemek yasak. Kapalı alanlarda çekirdek yemek yasaklıyorum sana. Çık dışarı! Çık dışarı!
Çık dışarı.
Çık dışarı. Bunu öğrenmen gerekiyor artık ya. Çık dışarı demek istiyorum. Çık dışarı.
Bırak. Hı. Versene Bekir, nereye götürüyorsun?
Yürü git.
Emredersin başkomiserim. Başkomiserim, çamaşırlar ne olacak?
Gel içeri. Gel. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı başkomiserim.
Çamaşırları görmedin.
Görmedim başkomiserim.
Tamam, çık dışarı.
Ne?
Çık dışarı.
Başkomiserim biraz önce gir içeri dedin, şimdi çık dışarı. Niye öyle?
Ya tamam işte bunu söylemek için sana gir içeri dedim. Yengeni görürsen çamaşırları görmedin demek için gir içeri dedim sana. Şimdi sana çık dışarı diyorum. Onun için gir içeri demiştim. Bekir ne zor anlaşıyoruz sen lan. Çık dışarı ya. Ver şu çekirdekleri bana. Çekirdekleri bana ver. Ver. Var mı cebinde başka?
Yok başkomiserim.
Bakayım gel bakayım bakayım.
Yok başkomiserim, yok.
Var mı?
Yok başkomiserim.
Çekirdek var mı? Çık dışarı. Kesin var bunun cebinde. Çekirdek var.
Selahattin, bu sıkı yönetimden gelen yazı hala benim masamda duruyor.
E ne yapalım başkomiserim?
Ne demek ne yapalım ya? Ne demek ne yapalım ya? Bu sıkı yönetiminden gelen yazı ivedilikle emri gerçekleştirip rapor edeceksiniz ya.
Ya başkomiserim bizim de kafamız karışıyor artık. Yok ilçe emniyetten ayrı bir emir. Sıkı yönetim komutanlığından ayrı bir emir. E şu sıkı yönetim kalksa da rahat etsek artık.
Öyle mi Selahattin? Öyle mi? Sıkı yönetim kalktıktan sonra siz rahat mı edeceksiniz? Acaba polislik yaptırmayacaklar mı size acaba sıkı yönetim kalktıktan sonra? Ne yapacaksınız? La ilahe illallah ya. Ya bu çekirdekler nereden geldi benim? Sen Yusuf'la git. Al Yusuf'u da yanına. Kitapçıları dolaşın. O listedeki sakıncalı kitapları toplayın kitapçılardan.
Ha. Kitapçıları dolaşacağız. Sakıncalı kitapları toplayacağız.
O listedeki kitapları, sakıncalı kitapları toplayacaksınız.
Sakıncalı kitapları toplayacağız.
Evet, ne yapacakmışsınız? Bir daha sen söyle bana, dinliyorum. Bir daha söyle bakalım.
İşte dolaşacağız başkomiserim. Ondan sonra listedeki yasak kitapları toplayacağız.
Evet. Evet, tekrar et. Tekrar ede ede git.
Tamam başkomiserim. Listedeki kitapçıları dolaşacağız.
Sakıncalı kitapları toplayacaksınız.
Sakıncalı kitapları toplayacağız.
Evet. Listedeki kitapları, sakıncalı kitapları toplayacaksınız kitapçılardan. Yusuf'u da yanına alarak.